Senegal'de polisin başkent Dakar'da gösteri yapan binlerce kişiye göz yaşartıcı gazla müdahalesinde bir kişi öldü. Özel bir radyo gencin polisin göstericilere müdahalesi sırasında zırhlı aracın altında kalarak yaşamını yitirdiğini duyurdu. Gencin ölümünü doğrulayan polis, olayda sorumluluğu bulunduğu iddiasını reddetti. Polis tüm zırhlı araçların kontrol edildiğini ancak hiçbirinde kan izine rastlanmadığını açıkladı. Senegal'de Yüksek Mahkemenin on iki yıldır iktidarda olan Devlet Başkanı Abdoulaye Wade'nin seçimde yeniden aday olabileceğine karar vermesinin ardından halk sokaklara dökülmüştü. Muhaliflerin Yüksek Mahkemenin kararını temyize götürmesi de durumu değiştirmemiş, Yüksek Mahkeme Wade'nin üçüncü dönem için aday olabileceği yönündeki kararı yinelemişti. Senegal'in önde gelen siyasetçileri seksen beş yaşındaki Wade'nin üçüncü dönem seçilme girişimine karşı halkı sokağa isyanı büyütmeye çağırmış durumda. Ülkede dün de jandarmanın göstericilere ateş açması sonucu iki kişi hayatını kaybetmişti.